Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyun serisine başlıyoruz. Şöyle Block Puzzle adlı bir oyuna başlıyoruz sizinle arkadaşlar. O zaman şöyle bir denemelerimizi yapalım. Bu blokları buraya koyacağız. Bu video şerefine siz, sizlerden her zamanki gibi fazlasıyla like bekliyorum. Bu videoya like atarsanız bu tarz videoların devamı gelir. Ayrıca kanalımıza abone olarak kanalım, kanalımı büyütebilirsiniz. O zaman şöyle başladık. Bunu buraya koyalım. Arkadaşlar sen sizin bunu nereye koymalıyım? Buraya koyarız. Bunu buraya. Bunu şöyle şuradan. Bunu böyle buradan. Bunu böyle buradan. Hop arkadaşlar. Biraz kası veriyor. Ama ne yapalım? Oyun böyle. Evet. Şöyle şöyle. Bunu aşağı koyalım. Koyuverelim. Bu buraya. Bu buraya.
Good. Good.
Bu buradan. Bu buraya. Bunu da koyduk mu hepsi gidiyor.
Unbelievable.
Şöyle arkadaşlar.
Great.
Evet, şöyle. Gayet güzel gidiyoruz şu an. Bunu buradan koyalım. Bunu buraya. Aa. Bitti. En iyi skorumuz bu. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Sizlere görüşürüz diliyorum.